Hatay ve Hatay'ın geneline dair bu tabloyu konuşurken şu anda orada bulunan İnisiyatif Merkezi Derneği Genel Başkanı Fahri Bozge'yi de katalım bu konuşmaya istiyorum. Kaç gündür orada neler yapıyorlar? E, etrafında kalabalık bir ekip görüyorum. Fahri Bey bize tam olarak nerede olduklarını, Hatay genelindeki durumu, aksaklıkları, eksikleri hepsini anlatacak. Fahri Bey merhaba.
Merhabalar.
Efendim öncelikle siz kalabalık bir ekiple bölgedesiniz. Depremden hemen sonra mı gittiniz bölgeye? Ne zaman gittiniz? Şimdiye kadar neler yaptınız? Şöyle bir kısaca bahseder misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bu olağanüstü deprem felaketinde hayatını kaybeden bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına ve Yüce Türk milletine başsağlığı diliyorum. Biz Ankara'da kurulmuş olan bir derneğiz. İnisiyatif Merkezi Eğitim Kültür ve Yardımlaşma Derneği. Ben Gaziantep'li olduğum için e, ilk sabah saatlerinde Gaziantep'teki akrabalarım tarafından arandım. Bu sırada depremden haberdar olmuş olduk. Bizim en büyük avantajımız şuydu. Biz bir gönüllü kardeşler topluluğuyuz. Bizim ekibin, Ankara'daki çekirdek ekibin e, Türkiye'deki coğrafyanın zor şartlarda olduğunu bildiğimiz için herkesin evinde e, çantası hazır vaziyetteydi. Bizim deprem bölgesine yetişmemizin en büyük avantajı buydu. Sabah saat beş civarı Etimesgut'taki aşevimizde toplandık. beş buçuk altıda e, aşevindeki malzemelerimizi arabaya yükleyip yola çıkmıştık. Üç araba çıktık ilk önce. Biz dediğim gibi Kahramanmaraş ve Gaziantep'e doğru yola çıktık. Fakat ben daha önceki orman yangınlarında da e, orada sıkıntıları gördüğüm için yakıtımız yarıya indiğinde yakıtları tamamlamak için bir petrol istasyonuna girdik. Araçlarımızın üzerinde aşevi yazdığı için orada Kızılay ekipleri vardı. Kızılay ekipleri bizim hemen yanımıza geldiler. Aşevini gördükleri zaman bize nereye gittiğimizi sordular. Ben de Gaziantep'li olduğumu, bir ekibi Kahramanmaraş'a bırakacağımı, diğer ekibi de ekiple birlikte e, Gaziantep'e doğru gideceğimi söyledim. Kızılay Genel Müdürü olduğunu söyleyen arkadaşımız bizden şöyle bir ricada bulundu. Hatay'da çok büyük bir deprem olduğunu ve bunun daha duyulmadığını söyledi. Bizden Hatay'a gidebilir misiniz dediler. Ben de Türk bayrağının dalgalandığı her yer bizimdir. Seve seve gideriz dedim. Arkadaşlarımızla beraber Hatay'a doğru yöneldik.
Peki Fahri Bey, e, araya giriyorum, araya giriyorum.
Saat iki... Evet, buyurun.
E, kısa zaman diliminde her şeyi ve şu andaki durumu da konuşabilelim diye.
Hatay'a gelince ne yaptı?
Depremin ilk gününden bu yana Hatay'dasınız, aldı, anladığım kadarıyla haberi aldınız, yönlendirildiniz ve ekibinizle birlikte şu anda deprem bölgesindesiniz.
Evet.
Biz daha çok şu anda depremin on ikinci günü geride kalıyor.
Evet.
Yapılanlar, yapılmayanlar, eksikler, E, acil ihtiyaçlar, yardımların ne kadarı ulaşabiliyor, bir sistematiğe oturabildi mi?
Evet.
E, her geçen gün eminim yeni ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. Bunlar nedir?
Evet.
Ve Hatay'daki yıkımın boyutu nedir? Bunları sizden dinleyelim istiyoruz.
Şöyle, Hatay'a geldiğimde ben daha önce de Hatay'a gelmiştim. Yani çok olağanüstü bir hayal kırıklığına uğradım. Çünkü şehrin neredeyse yüzde doksanı binalar çökmüş durumdaydı. Biz hemen e, ilk geldiğimizde e, yağmur ve kar vardı hatırlarsanız o ilk geldiğimiz günlerde. Vatandaşlar, herkes e, ilk e, binalardan sesler geliyordu. Biz e, üç ekip gittiğimiz için yetiş, e, bir ekibi hemen e, çorbalarımızı kaynatmak üzere Vali Göbeği denilen yere geldik. Burada e, çay çorba dağıtmaya başladık ama binalardan ses geldiği için kurtarabildiğimiz canlar olabilir diye binalara yöneldik ve e, bazı vatandaşlarımızın kurtulmasına vesile olduk. E, doğruyu konuşmak gerekirse ilk geldiğimizde e, burada kimse yoktu. Zaten Kızılay yetkilileri de bizi o şekilde yönlendirmişti buraya. Hatay'a şu an gitme şansımız yok demişlerdi. Geldik. Biz burada düzenimizi kurduk ve yaraları sarmaya başladık. Burada bizim yaşadığımız en büyük sıkıntı şuydu. E, telefonu ve interneti kullanamadık. Yani haberleşme ve e, irtibat kurma çok zordu. Ona rağmen e, buradaki düzeni kurduktan sonra ben araçla şehir dışına internetin, telefonun çektiği yere gittim ve diğer Ankara'daki arkadaşlarımızın bir an önce bize hilti, işte kazma, kürek, kepçe, çünkü binalardan ses geldiğini duyuyorduk. Yani o canları kurtarmak için neler yapabilirsek yapalım dedik.
Evet.
Arka, arkadaşlarım da sağ olsun Ankara'dan yedek ekiplerimizi göndermeye başladılar. Biz ilk geldiğimizde on beş yirmi kişiydik ama akşama kadar bizim...
E, Fahri Bey, yine araya giriyorum, kusura bakmayın. Şöyle yapalım mı?
Tabii.
E, şöyle yapalım. İsterseniz soru soru gidelim. Çünkü hani o kadar tabii yıkımın farklı boyutu var ki ve orada eminim sizin de paylaşmak isteyeceğiniz çok şey var.
Tabii. Tabii.
Galiba kamuoyunun an itibariyle en çok merak ettiği şeylerden biri.
Evet.
Mesela büyük bir tuvalet sorunundan bahsediliyordu. Nedir durum?
Evet.
Bunu gidermeye dönük neler yapıyorlar? Çadır ihtiyacı vardı.
Şöyle
Bu ihtiyaç ne kadar giderildi? Salgın hastalık tehlikesi vardı. Sizin buna dair gözleminiz nedir?
var. Vardır. Şöyle, biz ilk geldiğimiz gün zaten e, İsmail Bey'le ben çarşamba günü enkazların arasında dolaşırken karşılaştım.
Hı hı.
Burada e, her taraf yıkıldığı için e, yani yemek yiyecek yer yok, tuvalete gidecek yer yok. Tabir yerindeyse şehir açık bir tuvalete dönüşmüştü işin gerçeği. Biz bu sorunu görünce en azından hem buradaki vatandaşların hem kendi çalışma arkadaşlarımızın sağlığını düşünerek İstanbul'daki arkadaşlarla irtibata geçtik ve bölgeye acil tu- tuvalet gönderilmesini istedik. Yani burada çok zor şartlarda e, yaşıyorduk ama hayatın bir de gerçekleri ve e, ihtiyaçlarımızı giderme şeylerimiz vardı.
Hı hı.
Yani şehir tabir yerindeyse açık tuvalete dönmüştü. Salgın hastalıklarımız başlama ihtimali vardı.
Fahri Bey, bugün de bugün düzeldi mi bu sorunlar?
Şöyle, yani buradaki şu an e, durum şu, e, halkın büyük kısmı diğer şehirlere gittiği için burada şu an e, enkazları toplayan e, görevliler var ve e, arama kurtarma yapan ekipler var. Onlar da biz e, İstanbul'dan on iki tane getirtmiştik tuvalet. Yarın da şöyle bir şey yapacağız. E, duş ve içinde duşun ve e, lavaboların olduğu ve üstünde iki tonluk su tankının olduğu bir e, seyyar W C kuracağız buraya. Banyonun ve duşun olduğu.
Bir, bir şey sorabilir miyim Fahri Bey? Halen enkazlarda sizce ceset var mı?
Buyurun.
Ve bunlar bir e, yani bunların ve e, ve şöyle bir eleştiri var. Artık ceset, artık enkaz kaldırma operasyonu yapılıyor. Dolayısıyla sağda kalsa bu artık insanlara ulaşma ihtimali zayıfladı.
Şöyle bugün bugün yine bir şans.
Bunlar var mı? Doğru mu?
Bugün şöyle benim arkadaşlarım şu an arama kurtarmada, yani burada gördüğünüz arkadaşlarımızın haricinde son bir umut, kurtarabileceğimiz canlar var diye düşünüyoruz. Ama bugünden sonra ne olur bilemiyorum. Yani şu an ama arama kurtarma yapan arkadaşlarımız ve diğer arama kurtarma ekipleri de burada. Asker burada, polis burada. Ee, belki son umut kurtarabileceğimiz canlar vardır diye canhıraş bir şekilde ekiplerimiz e, enkazların altında arama devam ediyor ama e, çok ümitli değilim. İnşallah kurtarabilecekler.
Peki madde madde sayabilir misiniz? Şu an acil orada neye ihtiyaç var Fahri Bey? Madde madde ve Hı.
Şu an şöyle, şöyle bizim gönder getirmiş olduğumuz tuvaletler yine ihtiyacı karşılamayacak. Bizim olduğumuz alana kurduk. Diğer e, şehrin, siz geldiniz gördünüz mesela yıkım her yerde var. Şimdi şehrin diğer ucundaki olan bir vatandaş buraya tuvalete gelme şansı yok.
Şehirde sadece sizin bulunduğunuz yerde mi tuvalet var?
Ya biz kendimiz getirdiğimiz için maalesef bizim olduğumuz yerde var. Yani diğer yerlerdeki durumu bilmiyorum.
Peki
Buyurun.
Orası bu arada Hatay'ın meydan gö- Vali Göbeği denilen en merkezi yeri.
e, e, çadır e, çadır meselesi, konteyner kent çadır meselesi, yani bir an önce en acil ihtiyaç insanların orada geçici barınma sorununun halledilebilmesi.
Konteyner kentler, çadırlar.
Ama ne kadar yakınındayız, uzağındayız bu meselenin sizce?
Tabii. Şöyle e, çadır ilk iki gün üç gün çok büyük sıkıntılar vardı. Yani benim de bölgede olduğumu e, gören duyanlar, köydekiler işte İnisiyatif Merkezi diye bir ekip geldi burada, e, çay çorba dağıtıyor. Bizden çadır talebi çok fazlaydı. Yeni yeni o ihtiyaçlar giderilmeye başladı. Yani ilk günlere göre e, daha iyi noktadayız şu an çadır konusunda.
Hmm.
Peyderpey devam ediyor.
Hmm. Bir de
Ama ihtiyaç var, çadır ihtiyacı var.
Tabii bir de e, bu salgın hastalık e, riskine karşı e, doktorlar, bölgeye gidenler uyarıyor, böyle bir tehlikenin kapıda olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Bu tabii temizlik ve hijyen meselesini, tuvalet meselesini e, çözmek gerekiyor ki bunun önüne geçilebilsin. Bu yönde orada sağlık kuruluşları, efendim devletin ilgili kurumları herhangi bir çalışma yapıyor mu ya da ne yapıyor?
Evet.
Yani şu an çok gördüğümü söyleyemem ama herhalde bu, bugünlerden sonra yapılır diye ümit ediyoruz. Belki bu yayından sonra da e, faydası olur. E, buradaki tek, yani en büyük ihtiyaçlardan birisi, yani burada salgın hastalık başladığında bunun e, sonunu alamayız diye düşünüyorum ve arkadaşlarımıza hep maske taktırıyoruz.
Evet.
Ben şimdi yayına bağlanırken sesim daha net gelsin diye ben de maskeyle dolaşıyordum. Çünkü enkazlar da yıkılmaya başladığı için şehrin üstünde e, duman var. Resmen yani mesela dışarıdan geldiğinizde bir duman bulutu, bulutu var e, enkaz yıkımlarından kaynaklanan.
Hı hı.
Elektrik, su, doğalgaz, tele, internet, e, bu sorunlar hala giderildi. Bu sorunlar sürüyor mu, giderildi mi Fahri Bey?
Şöyle, şöyle siz e, bizim bulunduğumuz alana gelmiştiniz. Biz burada internete bağlanamıyoruz. Bağ
Tam bağlamıyor dediyse internet gitti.
Derken gitti. Evet.
Evet.
E, on iki gün geçti. Hala bu problemler, elektrik, su,
Tabii, aynen.
Bağlayabiliyorsak alalım tekrar bari en azından.
doğalgaz. Bakacağız, deneyecek arkadaşlarımız.
Evet.
Tabii e, reklama da e, herhalde bir yedi sekiz dakika, on dakika var.
Ama tam kadro hazırlanmışlar. İnisiyatif Merkezi.
Evet. Şimdi, evet.
E, evet, e, şimdi şey de var, onu sorma fırsatım olmadı.
Şimdi bu, bu ne biliyor musunuz? Ben aslında Fahri Beylerden niye bağlanmalarını istedim?
İsmail, onu da anlat.
Yani talep etmemin sebebi şu.
Tamam, onu söyle önce, evet.
Şimdi günlerdir bir propaganda yapılıyor.
Hı.
Ee, işte muhalif kanallarda gerçek olduğundan daha farklı, daha olumsuz aktarılıyor diye bilhassa e, troll orduları harekete geçirildi ve onların karalama kampanyası yürütülüyor.
Farklı. Evet, evet, öyle bir. Halk T V'de hedef seçtiler.
Özellikle de Halk T V hedef seçildi. Halk T V'deki yayınlara mutlaka bazıları vatandaş olabilir, bazıları troller giderek yalan söylüyorsunuz, gerçeği anlatmıyorsunuz diyorlardı.
Bağlandı.
Ben devam ederim, Fahri Bey devam etsin.
Evet, bağlandı Fahri Bey. Fahri, Fahri e, Bozgeyik.
Evet.
E, kaldığımız yerden devam edelim şimdi. Fahri Bey, dinliyoruz sizi.
Tam internette kalmıştınız Fahri Bey.
Evet, duyuyorum.
Evet.
İnternette kalınca internet gitti.
Şöyle, ben e, ihtiyaçları, yani buradaki eksiklikleri karşılamak için Ankara'ya doğru yola çıkıyordum. E, internetin ve telefonun çektiği yerde bana operatörlerden mesaj geliyordu. İşte e, iletişiminiz kesilmesin diye iki gigabayt internet e, hattınıza yüklenmiştir. Kardeşim, internetin çekmediği yerde sen bana iki gigabayt e, hak versen ne olur, vermesen ne olur. Burada mobil istasyonu, yani biz bir dernek olarak gelip burada bu teşkilatı düzeni kurduğumuzda koca koca operatör firmaları buraya mobil e, sistemi neden kurmadılar? Ben bir vatandaş olarak onlara hakkımı helal etmiyorum. Buradaki birçok canlının ölmesinde onların da çok büyük sorumlulukları var. Ve biz hukukçularımızla e, ortalık biraz normale döndüğünde bunun da hesabını sormak için gerekli e, başvurulara başlayacağız.
Evet.
Bu arada son bir sorum olsun. Hatay'ı toparlayabilecek miyiz? Mümkün mü bu Fahri Bey? Hatay boşalıyor çünkü insanlar kaçıyor duyduğumuz kadarıyla.
Şöyle, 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 büyük bir göç var.
Göç, büyük bir göç var tabii. Ee, buna dair gözleminiz ne?
Şöyle, ben e, Gaziantep'liyim. İsmimden kinaye bundan sonra Fahri Hataylıyım. Ben Hatay'ı çok seviyordum. Burada çok sağlam dostluklar kurduk. Hiç unutamayacağım bir anımı anlatmak istiyorum. Depremin ilk günü biz burada çay çorba dağıtırken yaşlı bir teyzemiz parkın içinde umut, umut diye bağırıyordu. Oğlunu arıyordu parkta. Yani depremde kaybetmiş, ağaçların altında oğlunu arıyordu. Ben o teyzeme sarıldım, ağladım. Gözyaşlarımızla burada umut tohumları ektik ve yeni umutları yeşerteceğiz. Bundan sonra da umutlar enkaz altında kalmasın diye biz buradayız. Ben buradan şu sözü veriyorum. Hatay inşaatlar yapılıp yeniden düzene girene kadar biz ekibimizle burada yemek, çay, çorba dağıtmaya devam edeceğiz ve Hatay'da düzen kurulduğunda burada Hataylılara sarılıp vedalaşacağız. Hataylıların topraklarına dönüp bu Türk yurdu Hatay'a, medeniyetler şehri Hatay'a, hangi dinden, hangi dilden, hangi ırktan olursa olsun Hatay'a sahip çıkmalarını istiyorum.
Evet.
Geçici bir süre onları biz Ankara'da misafir ederiz. Başımızın üstünde yerleri var ama Hatay'ı sahipsiz bırakmayalım. Biz dediğim gibi Hataylılar buraya gelene kadar buralara göz kulak olacağız. Onlar geldiğinde de sarılıp buradan vedalaşıp ayrılacağız.
Fahri Bey, çok teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdığınız için, yayınımıza katıldığınız için tüm ekibinize, çalışan arkadaşlara bizden selamlar, sevgiler.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Estağfurullah. İyi yayınlar diliyorum.
Ee, sağ olun.
Ben neden aslında?
İsmail, sen e, Fahri Bey'le orada mı tanıştın?
Ben Fahri Bey'le orada tanıştım. Tabii ben enkazlardan yürüyordum.
Hı hı.
Fahri Bey ilk, ikinci gün hatta ya da ilk gün Fahri Bey denk geldi. İsmail Saymaz dedi, gel dedi. Seni dedi bizim Vali Göbeği Meydanı'nda kurduğumuz çadırlara götüreyim. Orada da üç beş çadır, onlar yeni çadır kurmuşlar. Yani ilk gelen ekip aslında. İlk gelenlerden biri.
Öyle mi? Hı.
Ben İnisiyatif Merkezi Derneği'ni biliyorum. Şuradan biliyorum. Yavuz Ağıralioğlu'ndan biliyorum. Çünkü onlar aslında Yavuz Ağıralioğlu'nun arkadaşları. Yani daha önce Büyük Birlik Partisi'ndeyken beraber ayrılmışlar. Yavuz Ağıralioğlu İYİ Parti'de siyasete devam etmiş.
Ha.
Onların bir kısmı katılmış, bir kısmı katılmamış. E, fakat İnisiyatif Merkezi diye bir yardım derneği kurmuşlar. Aslında kendi, küçük bir dernek ama kendi çapına göre iyi bir mücadele.
Deprem dışında başka faaliyetler de var. Yani yoksullar var.
Aşevi, Ankara'da aşevleri var, yardımlaşma faaliyeti yapıyorlar. Ve bunlar ya aslında arama kurtarma bu dönemde onların herhalde öne çıkan özelliği oldu.
Yani yangına da gidiyorlar. Şeyde.
Daha çok daha çok yemek, aşevi faaliyeti yapıyor, burada başladılar.
He he. Daha önce yapıyorlar.
Ama ben onları biliyordum. Gittiğimde yani orada düzgün yemek servisi yapmaya başlamışlar, çorba servisi yapmaya başlamışlar.
Çok önemli tabii.
E, efendim mesela orada işte şarj hizmeti veriyor. Onlar o kadar kıymetliymiş ki yani o şarj hizmeti falan.
Tabii, tabii.
Orada tanıştık ve onlar da kendilerini geliştirdiler. Şimdi bak Vali Göbeği Meydanı, Hatay'da iki tane meydan var. Biri Vali Göbeği Meydanı. O meydana bak on gün olmuş, tuvaleti devlet getirememiş. İnisiyatif Merkez Derneği getirmiş.
Bunlar getirmiş.
Yani şimdi bak arkadaş ben neden bağlamalarını istedim? Şimdi bir karalama kampanyası var. Alçakça e, ve her türlü erdemden yoksun bir karalama kampanyası. Yani biz e, hükümete eleş, e, e, muhalifiz, eleştirel bakıyoruz. Sanki yayınlarımızda olan olduğundan daha kötü gösteriyormuşuz gibi alçak bir kampanya var. Şeref yoksunu troller. E, biz deprem bölgelerinin her birinde yurttaşlarımızla beraber aynı koşullarda onların sorunlarını aktaran bir e, gazete çalışması yürütürken onlar bulundukları yalılarda, oturdukları bilgisayar başında e, hakaret ediyorlardı. Ben istedim ki e, aslında e, yani daha muhafazakar bir eğilime sahip vatan e, e, işte e, öncülerin kurduğu İnisiyatif Merkezi'nin gözünden de meseleyi dinleyelim.
De, görelim. Tabii çok iyi yaptın.
Yani evet. Bu önemli çünkü hakikaten de deprem bölgelerinde her türden oluşum var. İslami oluşumlar, tarikatlar, sol, sol örgütler, milliyetçi kuruluşlar hepsi uyum içinde. Yani birbirlerinin, birbirleriyle hiç takışmadan ama yardımlaşmayı yürüterek var oluyorlar. Doğal olan da budur. İnisiyatif Merkezi de. Bir de onun çerçevesinden görelim. Yani C H P'li milletvekilini anlıyorum, hani ona karşı diyorsunuz ki o muhalif olduğu için zaten eleştirel bakıyordur.
İşi abartıyor falan.
Buyurun kardeşim bak İnisiyatif Merkezi Derneği diyor ki vali yani Hatay'da Vali Göbeği, aslında Vali Göbeği değil adı. Yani öyle diyorlar orada. Hmm. Vali Göbeği meydanında, en merkezi meydanda e, ki on gündür tuvalet konulamamış.
Evet.
Ve oraya tuvaleti bu dernek getiriyor kendi imkanlarıyla. on iki tuvalet getiriyorlar oraya. Şimdi de duş kuracağız diyorlar. Hı. Ya orada internet çekmiyordu ve şarjları orada yapabiliyorduk biz. Dolayısıyla vaziyet böyle.